on altı on yedi ay cezaevi sürecimiz oldu.
Yurt dışına çıkma kararı aldım. Sonra Almanya'ya geldim. on sene kadar muhasebecilik yaptım.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya başladım.
Firmamızı kurmaya karar verdik. Almanya'da hızlı internet kablosu döşüyoruz.
Hanımın gözleri yaşlı, kızın gözleri yaşlı. Zorla küpeyi çıkarttırmışlar yani Türkiye'de.
Ailelerini düşünüyor iseler, çocuklarının geleceğini düşünüyor iseler,
Ticaretimize başladığımızda altı ay boyunca devlet bize yardım etti.
yalan söylediğini anladığımda dedi, işler değişir dedi.
Türkiye'deki arkadaşların da canı gönülden buralara gelmesini isterim.
Herkese merhaba. Bu hafta Tutunanlar'da Weinheim'da İkram Dinler ve Mehmet Büyükbahçeci ile beraberiz. Evet, İkram Bey ve Mehmet Bey iki ortak. Ne iş yaparız? Bir işinizi tanımlayabilir misiniz?
Almanya'da Glasfaser diyorlar, fiber optik kablo döşüyoruz. Hızlı internet kablosu döşüyoruz. İş makinalarımızla, çalışanlarımızla Almanya'nın sokakları kazıyoruz.
O yolculuğunuzu konuşacağız. Nasıl ortaklık başladı? Daha önce tanışıyor muydunuz, tanışmıyor muydunuz? Bunların hepsini konuşacağız ama önce şöyle sizleri ayrı ayrı bir tanımak istiyoruz. Evet, İkram Bey sizden başlayalım.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ağrı Patnos doğumluyum. Çiftçi bir ailenin evladıyım. İlkokul ve ortaokulu Patnos'ta okudum. Babam ve annem Ağrı'da kaldılar. Biz abimlerle Bursa'ya göç ettik. Abimlerim Bursa'da inşaat işleri yapıyordu. Hepimiz inşaatın bir odasında kalıyorduk. Ben liseye gidiyorum, gidiyordum. Abim de üniversite sınavına hazırlanıyordu. Öbür abilerim de, iki üç tanesi de inşaatta çalışıyorlardı. Sonra oradan işte ev aldık. Bursa'da ev aldık. Ev alınca abimler evli olduğundan dolayı ailelerini getirdiler. Sonra yerleşik bir hayata biz geçmiş olduk. Ben liseye giderken hafta sonları da abimlerle beraber inşaatta çalışıyorduk. Tabii ki Türkiye'deki bu deneyim benim için bir ön ayak oldu yani. Hani inşaatın, emlakın nasıl gittiğini, nasıl işlediğini, nasıl yapıldığını bildiğimden dolayı o sebeple aslında biz bu işe başladık. Yani o geçmişteki yaşanan şeyler burada bize eşik oldu. Dumlupınar Üniversitesi İşletme Fakültesini bitirdim. İşletmeyi bitirdikten sonra özel bir sektörde bir yedi sekiz sene, on sene kadar muhasebecilik yaptım. Asker dönüşü bir yemek fabrikasında İnsan Kaynakları Müdürü olarak hayatıma devam ettim. iki bin on altının Şubat ayında, dokuz Şubat'ta bizi gözaltına aldılar yönetim kuruluyla beraber. dört gün gözaltında kaldık. İlk duruşmamız dört gün sürdü. Sonrasında yaklaşık on yedi tane mahkemeye gittim ben. Hatta son gün de ben şeydeydim, adliyedeydim. Hakim beni, var mı söyleyeceğim bir şey? Hukuk çerçevesinde kendimi savunmaya çalıştım. Hiçbir delilin olmadığını söylemeye çalışırken o beni hiç dinleme, dinlemiyordu. Orada anladım ki bu akşam hani burada bir şey olmayacak. Savunmamı yaptıktan sonra yerime geçtim. beş dakika sonra yerimden kalkıp seyircilerin içerisinden arka kapıdan çıktım. iki saat sonra haber geldi. yedi buçuk yıl ceza, görüldüğü yerde tutuklanmasına karar verildi. O günden sonra artık ben evime gidemez oldum. Kararımı verdim yani. Artık Türkiye'de Yaşam şartları bizim için elverişli değil. Benim bir suçum yok. Suçlular hapse gider. Yurt dışına çıkma kararı aldım. Aslında benim için çok kolay bir karar olmadı. Yurt dışına çıkmadan önce işte düşünüyordum. Hapse gireceğim, yedi buçuk yıl sürecek. Ha, çıktığımda oğlum on sekiz yaşına gelecek. Olmam gereken dönemde çocuklarımın yanında olmayacağım. Yani aslında yurt dışına çıkmamı e, e, sebep olan sebeplerden bir tanesi bu. O kararı aldıktan sonra yaklaşık bir on beş yirmi gün içerisinde Türkiye'den çıkış yaptım. Yunanistan'a geçtim. Sonra Almanya'ya geldim. İlticaya başvurdum. Mülakata aldılar bizi. Ben dedi herkesin dedi doğru söylediğini inanırım. Ta ki yalan söylediğini anlayana kadar. Yalan söylediğini anladığımda dedi işler değişir dedi. Ben de işte yanındaki e, çevirmen arkadaşa dedim ki lütfen dedim beyefendiye söyleyin. Ben buraya para için, pul için gelmedim. Ben buraya özgürlüğümü elde etmek için geldim. Ve beyefendiye söylediğim her şeyin evrağını vereceğim. Her şeyin belgesini vereceğim. Türkiye'de yaşadığınız süreç işte ev aramasından tutun, mahkemede yaşadığımız şeylere ve aldığımız cezaya kadar hepsinin evraklarını hazırlamıştım. Mülakata girdikten yaklaşık iki hafta sonra benim oturumum yazılmış yani. Ondan sonra işte Heim'e geçtik.
Evet Mehmet Hocam, sizi de bir tanıyalım.
bin dokuz yüz seksen bir Kayseri doğumluyum. İlkokul, ortaokul dönemi Kayseri'de okudum. Üniversite dönemimde Adana'da geçti. iki bin dört Çukurova Üniversitesi Tekstil Mühendisliği mezunuyum. Babam esnaftı, yıllarca da esnaflık yaptı. Okul bitince ben de mesleğimi yapma fırsatı bulamadım. Her Kayserili gibi babamın yanında ticarete devam ettik. Daha sonra kendi iş yerimi açtım, ev tekstili perde üzerine. Erkek kardeşim de e, ticarete dahil olduktan sonra ben e, Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nde çalışmaya başladım. Orada e, üç arkadaş e, bir proje yönetiyorduk biz. Bilim merkezi kurulması gerekiyordu. TÜBİTAK, e, yurt dışından bir tasarımcı firma ve belediye ayağı, üçlü sac ayak. Biz belediyedeki e, muhataplarıydık. iki bin on altı Temmuz'dan sonra sekiz kişi tutuklandı. Bunların arasında ben de vardım. Ve on altı on yedi ay e, cezaevi sürecimiz oldu. on bir ay geçmişti. Hala bir iddianame bile yoktu. Yani neden, ne isnat ediyorlar bilmiyorduk yani on bir ay geçmesine rağmen. Savcıya çok bir baskı yapınca hanım demiş ya ben bir bakayım dosyalara. Aa, unutmuşuz biz o dosyayı falan. Tamam ben ilgileneceğim demişti ve öylelikle ilk defa bir hakim karşısına çıktık. Uzun tutukluluk süresinden dolayı e, tahliye edildim. İnsanlar hala şu gözle bakıyor. Ha, artık akıllandı falan, hani cezaevine girdi, on altı, artık aklı başına gelmiştir. Nazarını hissettiğim an ben de dumanlar çıkıyordu yani. Baktım ki yapamayacağım. E dedim hanıma ben gidiyorum. Yok dedi, beraber gidiyoruz. Yunanistan'ın bir adasına bir gece yarısı geçtik yani çoluğumuzla çocuğumuzla. iki bin on sekizli yıl Kurban Bayramı'nın ilk günü Atina'dan Almanya'ya uçtuk. En yakındaki kampa da iltica ettik. İki ay kampta kaldıktan sonra e, transferimiz çıktı. Türkiye'de herhalde yıllarca çalışsam alamayacağım. Bana bir ev verdi devlet.
Aklıma geldikçe duygulandığım bir hususta kızım cezaevinde en son geldiği ziyaretlerin birinde e, kulağında küpe var diye, kapalı görüşte temas zaten mümkün değil. Kızımı görüşe almamışlardı yani kulağındaki küpesinden dolayı. O da apse yapmış, çıkarmak istemiyor küpeyi. E, çıkardığı zaman ağrıyor, acı çekiyor. Daha önce de çocuk yaşamış. Hanımın gözleri yaşlı, kızın gözleri yaşlı. Zorla o küpeyi çıkarttırmışlar yani Türkiye'de. Ama ben bu Almanya'ya geldikten sonra kızımı bir sene boyunca e, Almanca bilmiyor, otobüsle okuluna gidip gelemez diye evden taksi aldı sabah yedi yedi buçukta. Öğleyin tekrardan o taksi şoförü benim kızımı eve bıraktı yani. Gerçekten çok harika bir dönem bizim için başlamış oldu. Allah'ın bir lütfuydu bizim için.
Buraya geldiniz, bu devletin imkanları size sunuldu ama şimdi sizler de burada iş sahibisiniz. Artık devlete vergi veren bir insan halindesiniz. Yani bu ülkeye artık katma değeriniz var. Bu güzel bir şey ama bu güzelliğe giden süreci de bir dinlemek istiyorum. Ortaksınız. Bu ortaklık nasıl başladı? Ne zaman tanıştınız yani?
İkram Bey'le kamp sürecinden tanışıyoruz. Aktif olmak adına bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Bir iş ilanı gördüm. İşte yemek dağıtma işi. Yemek dağıtmaya başladım.
Çevreyi tanıyalım, insanları tanıyalım, biraz gözüm açılsın düşüncesiyle akşamları ben de yemek dağıtmaya başladım. Ortak bir araba aldık. Asıl, asıl ortaklığımız o zaman başladı.
Evet, oradan başladı.
Bir gün Mehmet abi işte konuşurken hani bu şekilde ne yapabiliriz düşüncesiyle dedi ki ya bir ortak arkadaşımız var, mühendis arkadaş. Almanya'da bizim şu anda yaptığımız işle alakalı bizim bir iki arkadaşımız bir şirkette işe başlamışlar. İsterseniz siz de böyle bir şey yapın. Hani biz zaten ben inşaat, emlak üzerinde bir iş yapmak istiyordum. E nasıl yapabiliriz? Biz planlama bilmiyoruz. Almanya bilmiyoruz. Dilimiz eksik. Dedi ki ya bir arkadaş var. Ders verebiliyor. Şu anda mevcut yaptığımız işimizle alakalı. Konuştuk, beraber karar verdik. Dedi ki ben de geleceğim o zaman. Beraber alalım bu eğitimi.
Haritacılık kursu, özel bir program öğrendik. Bu program sayesinde de Türk bir firmada İkram Bey'le beraber iş bulduk. Şu anda yapmış olduğumuz işin orada öğrendik. Şantiye şefliğini yapıyorduk. Çalışan ekipler vardı sahada. Biz gidip o ekipleri kontrol ediyorduk. Güvenliğini düzgün almış mı? Plana göre, projeye göre uygun inşaat yapılıyor mu? Günlük kaç metre yapmış? Raporlamalarını falan yapıyorduk. İşte o zaman Ekrem Bey'le konuşmalarımız neticesinde e, Almanya'da bu alanda, sahada ciddi bir açık olduğunu, e, ciddi bir ihtiyaç olduğunu hissettik.
Karar verdik. Firmadan ayrılmak zorunda kaldık. Firmamızı kurmaya karar verdik. Bu işi yapacağız ama sermayemiz yok. Bir ortak, acaba birini bulabilir miyiz? Yani bizi kapital anlamında destekleyecek Mehmet abinin bir arkadaşıydı. Onunla biz görüşmeye başladık. Sahayı biz halledecektik, işi biz bulacaktık ama o işin kapital kısmını halledecekti. İş yapmaya karar verdik ama hani bir yerde iş almamız gerekiyor yani. Bir arkadaşla tanışmıştık, büyük bir firma. İş verecek birilerini arıyormuş. Tabii gittik sahaya gördük, anlaştık. İlk aldığımız malzememiz bir tane matkap, bir tane de asfalt kesme makinesi, küçük makinelerden böyle flexlerden çalışanlarımız geldi. E, işe başladık. Bir ay kadar bir çalıştık. Ama gelen elemanlarımız işi bilmiyorlar. Üçüncü ortağımızın gönderdiği bir ekipti. Bizi çok ciddi manada yordular yani. Bunun yanında makinalarımız yok.
Günlük kiralamalar yapıyoruz. Gözümüzü karartarak üçüncü ortağımızı aradık. Dedik ki abi bu böyle gitmez. Hani ortaklığın da belli şartları var. Bu şartları sizin de yerinize getirmeniz gerekiyor. Tabii anladık o zaman işte ortağımızda da para yokmuş maalesef. Üçüncü ortak ortağımızla ortaklığı bitirdik. Biz ay sonuna kadar çalıştık. Çalıştığımız firmadan para alamadık. Para alamayınca elemanlarımıza, çalışanlarımıza ücretlerini ödeyemedik. Elemanlarımız işi bıraktı. Biz de işi bırakmak zorunda kaldık. Bir ay kadar bir boşluk oldu. Sonra tekrar başka bir firmada başladık. Sonra oradan oradan işte buraya geldik. Burada başladık. Şu anda hani arabalarımızla, iki ekibimizle yaklaşık şirketimizin bünyesinde on altı çalışanla işimize devam ediyoruz. Asfalt işini de biz yapıyoruz. Hani ekibimiz hem kazı işini yapıyor, aynı zamanda asfalt da yapıyor yani. Yollara geçişlerde bu tür köprüleri koyuyoruz. Hani insanlar sıkıntı yaşamasın, yaşlılar geçsin, rahat geçsin, çocuklar rahat geçsin diye. Asıl internet buradan evlere dağıtılıyor. Yani burası toplama yeri. Buradan her eve ayrı bir kablo gönderiyoruz. Elimize bir plan gelir. Öncesinde belediyenin çalışanlarıyla ilgili şirketin personeliyle bir sahayı dolaşırız. Bir tespitlerimizi yaparız. Nerede ne yapacağımıza bakarız.
Şu anda işte e, flasta kaldırım taşları var. Bunları açıyoruz. Her evin belli bir rengi var. Eğer aboneliği varsa müşterinin kablosunu evin kilerine kadar götürüyoruz, bırakıyoruz. Eğer aboneliği yoksa evin özel mülk alanına otuz santimetre girecek şekilde aşağıdan kablonun ucunu bırakıyoruz. İlerleyen süreçte üç beş ay sonra ya da yıl sonra ne zaman istediği zaman gelip internetini bağlamaya hazır halde buluyor. Evet, bayağı zor bir süreç yaşadık birkaç yıl belki. Ama ve lakin geldiğimiz noktada Almanya'nın ilk ona girecek büyük bir firmasında yüz yirmi yüz yirmi beş yıllık büyük bir firmadan bir iş aldık.
Taşeron olarak çalışıyoruz. Şu anda firma olarak yani ikinci firmayız. Şirketimize bakan yönü hedeflerimiz arasında ana firma olmak. Bu işi kurarken kurmadaki amacımız para kazanmak değil, çevremize de yardımcı acaba olabilir miyiz düşüncesi hep vardı bizde. Şu anda bu düşüncemiz devam ediyor.
Helalinden yaptığımız işi düzgün yaparak, evet dışarıdan biri baktığında bu insanlar gelmişler, Müslümanlar, güzel örnek teşkil ediyorlar. Bu iş gerçekten bu şekilde yapılır dedirtebilmek yani amacımız.
Yıllardır yabancılarla iç içe yaşamışlar, çok ciddi olumsuzluklar yaşamışlar yani. Siz ne kadar dürüst olsanız dahi, siz ne kadar samimi davransanız dahi adamların kafasında farklı şeyler var yani. Onları yıkmak biraz zor oluyor ama sizi tanıdıktan sonra gerçekten işler değişiyor yani. En son işte geçen hafta yaşadığımız bir olay sahada. Sokağa başladık. Yaşlı bir amca geldi, Alman amca. Ben dedi işte Bauengineur'üm yani. Ben inşaat mühendisiyim dedi yani. Tamam olabilirsin dedim yani, hani konumuzla bir alakası yok ama ben işi biliyorum yani, yani işinizi ona göre yapın herhalde hissettirmeye çalıştı. Ama akşamında geldi teşekkür etti. Çok güzel çalışıyorsunuz. Dün e, öğle saatinde hava çok sıcaktı.
E, sahaya geldiğimizde e, elemanları tam böyle öğle saatindeydi, yemeğe çıkmışlardı. Biz de yemeğe gittik zannettik ama seslendiğimizde şu bahçenin içerisinde sesleri geldi. Ev sahibimiz, bu evin sahibi onları davet etmiş. Kahve ısmarlamış. Biz gittik, bize de kahve ısmarladılar. Zaman zaman böyle şeyler de oluyor. Kahvemizi hazırlıyorlar. Yanında bir kek, poğaça koyuyorlar. Bu da aynen bizim Türkiye'deki kültürün aynısı devam ediyor burada da.
Weihnachten geliyor işte bunların Noel'leri. İşte hediyeler götürüyoruz komşularımıza. İşte hanım bir kek yapıyor, üzerine not yazıyoruz. yirmi yıldır burada yaşayan arkadaş diyor ki ya ben daha bunu daha hiç yapmadım diyor yani. Kapı komşusunun zilini çalıp da onun bir bayramını, onun bir değerini takdir etmemiş veya o, o komşusunun bir gönlüne girememiş yani. Daha önce gelen Türklerin bir arada yaşayıp e, bu gettolaşmada şu anda kırılıyor. Almanya'nın en ücra köşesinde bile bir tohum gibi serpiliyor yani arkadaşlar. Nereye giderseniz gidin. E, Türkiye'den yeni gelmiş arkadaşları rastlamak memnun, e, mümkün Almanya'nın birçok yerinde. Yabancı bir ülkede yaşıyor hissiyatı yok şu anda yani. Ne zaman hissediliyor? İşte bayramlarımızda, seyranlarımızda tabii ki e, burada hayat devam ediyor. O dönemlerde tabii ki biraz gariplikler yaşıyoruz. Ayrıyeten yine dikkatimi çeken meselelerden birisi, e, doktora gidersiniz, bekleme odaları vardır. Beklersiniz sıranızı. Kapıya kadar gelir doktor, isminizi söyler, size refakat eder, muayene odasına götürür, e, sandalyeye buyurun oturun der. Sizi dinledikten sonra, muayene ettikten sonra tekrardan ayağa kalkar, sizin kapınızı açar ama bu istisnasız böyledir yani. Kaç kere rastladım ve sizi yolcu eder yani. Yani bir ikinci sınıf muamelesi varsa e, Türkiye'de var, burada yok yani.
Bugün sizler gibi Avrupa'ya ve dünyanın daha değişik yerlerine giden çok insan var ve çoğu da sermayesiz. Dolayısıyla yani ortaklık bir noktada kaçınılmaz olabiliyor. Siz de güzel bir ortaklık kurmuşsunuz. Mesela bu ortaklığınızın şu ana kadar sağlıklı bir şekilde gitmesindeki en önemli neden neydi?
Bir kere aramızda ciddi bir saygı var. Ayrıyeten ailemiz tabii ki işin içerisine karışmıyor. İşimizde olan mesele de o ailelerin dışarıda kalması gerekiyor ki ortaklık devam edebilsin. Bir de çok ufak hesapçı değiliz ikimiz de. Ufak tefek şeyleri hesap edersek ortaklıklar yürümez yani.
Her şeyi yazılı hale getiriyoruz. Yazılı yapıyoruz. Olması gereken bu. Aramızda zaten böyle bir sözleşmemiz var. İki, güvene tabi çalışıyoruz. O bana güvenir, ben ona güvenirim.
Cesur davranmışsınız, hemen işe atılmışsınız. Peki sizler gibi olanlara ne tavsiye etmek istersiniz?
Zamanında duyduğum çok güzel bir söz vardı. Hani aramakla bulunmaz ama bulanlar da arayanlardır. Yani arkadaşlar muhakkak aramaları lazım. Bir hedefleri olabilir, o hedefe kilitlenmiş de olabilir. Yani hayırlı olup olmadığını bilmediğimiz için ille de o hedefe bence hırs göstermek gerekmiyor. Gerekmiyor o hedefe ulaşmak için. O hedefe giderken farklı bir kapı Allah aralıyorsa orayı da değerlendirmek lazım.
Yapmak istedikleri işi belirleyip o yolda yürümeleri gerekiyor. Azim ve kararlılıkla. Evet, güle giden hiçbir yol dikensiz değildir.
Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama hedefin belli olması gerekiyor.
Bence yaşın çok bir önemi yok. Türkiye'de e, belli bir yaştan sonra yeni bir işe başlamak, atılmak riskli olabilir ama Almanya şartlarıyla düşünüldüğünde burası sosyal bir devlet. Yeni bir işe, işe başladığınızda e, devletin şu şekilde bir desteği var. Örneğin biz ticaretimize başladığımızda altı ay boyunca e, devlet e, bize yardım etti. Eğer e, para kazandıysanız size vermiş olduğum bu yardımları geri alırım. Eğer yeterli miktarda kazanamadıysanız bu paraları ben sizden geri istemem dedi. Bu bizim için büyük bir teşvik oldu aslında. Eğer biz bu ay para kazanamazsak kiramızı nasıl öderiz diye bir kaygımız yoktu yani. Sadece işimize odaklanmıştık, işimizi çevirmeye çalışıyorduk.
Bizim en büyük motivasyonumuz şuydu. Biz şu anda Job Center'dayız. Bu işi başaramazsak döneceğimiz yer tekrar Job Center. Kaybedecek bir şeyimiz yok yani. Evet, harçlarımız, borçlarımız ol-, olabilir. Hani şirketi kapattığınızda devlet zaten size bir kayyum atıyor. Siz o kayyumla bu süreci yönetiyorsunuz.
İşinizin neticesinde başarısız olsanız bile aileniz bundan mağdur olmuyor. Devlet yine size bu noktada sahip çıkıyor, desteklerini sürdürmeye devam ediyor.
Yurt dışında imkanlar gerçekten çok daha iyi. Bizim çocuklarımız şu anda iki oğlan var, ellerinden öper. İkisi de şu anda hani gimnazyuma gidiyor. Fen lisesi ayarında bir okul. Bizim durumda olan arkadaşlar eğer kim var ise şunu söylemek istiyorum. Çok net bir şekilde ailelerini düşünüyor iseler, çocuklarının geleceğini düşünüyor iseler, kesinlikle varsa imkanı, fırsatı olan arkadaşlar bunu değerlendirsinler ve yurt dışına çıksınlar yani.
Klasik bir sorumuz, size de sormak istiyorum. Herkesin görebileceği bir yere bir şey yazmak isteseydiniz ne yazardınız?
Efendimizin dediği gibi lezzetleri acılaştıran ölümü çok anın. Ben şu e, ayeti serlevha etmek isterdim. Her nefis ölümü tadacaktır. Bu ayet her zaman e, bizim silkelenip tekrardan kendimize gelmemize e, sebep oluyor. Bu şekilde e, insanlar hırslarından sıyrılıp başkalarını mutsuz etmekten, onların haklarına girmekten de o insanları alıkoyar ve e, dünyada bu şekilde refahın sağlanabileceğini düşünüyorum.
Az yazmak istediğim şu: önlerine gelen fırsat ve imkanları azim ve kararlılıkla korkmadan, kimsenin hakkına girmeden hedeflerine doğru yürüsünler.
Sohbet güzeldi ama sonuna gelmiş olduk. Son olarak ne demek istersiniz?
Her ne iş yapıyor iseniz, nerede olursanız olun, kendi değerlerinizden taviz vermeden yaşamınıza devam ediniz.
Biz buralara geldik, tutunmaya çalışıyoruz. Ee, çok şükür Allah bazı güzellikleri bize nasip etti. Türkiye'deki arkadaşların da e, canı gönülden e, buralara gelmesini isterim. Tabii ki imkanı olanların. Rabbimizin e, bize burada tattırdığı bu güzel nimetleri şu anda e, Türkiye'de zor durumda olan arkadaşlara tattırması için de kendi adıma e, her gün dua ediyorum.